Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldin.
Bugün Escape the Dentist, yani dişçiden kaçış oynuyoruz. Ne yapıyoruz Anıl bunda? Anlat bakalım bize.
Şurada bir tane anahtar var, bunu alalım. Çünkü dışarı bak, bu bizi gizlemiş bu çılgın robot.
Şu an biz dişçinin şeyinde miyiz? Ofisinde miyiz?
Evet, buradan çıkmam lazım. Anahtarla.
Aha, kaç kilosun kanka, tartıl.
Kaç mı biliyorum?
Bu ne? Ha, bunda şey mi yapıyoruz böyle?
Parkur, evet.
Parkur mu? Ben de dişçi bizi yakaladı, onun elinden kurtulacağız zannediyorum.
Hı hı. Kolay zaten benim için parkurlar ki.
Ya sen parkurların kralısın Anıl ya.
Eski parkurculardan kim kaldı?
Kim kaldı?
Ben kaldım.
Bir ben bir sen. Ben zaten mükemmelim yani.
Diğer videoları izleyin, orada nasıl parkur yapamadığını görürsünüz.
Ya ben o kadar üstünüm ki oynamıyorum bile yani. Sen düşün.
Git tabii.
Tabi tabi, benimle dalga mı geçiyorsun kardeşsin?
<laughs>
Bak şimdi eline bir vururum. Kalırsın şey gibi burada. Ne diyor bu adam?
Ne mi?
Hey, would you like to buy a coil? Bir tane diyor, coil satın almak ister misin diyor.
Yok kardeşim, Robux'lu.
Doğru, onu doğru dedim bak.
Her şey Robux bu oyunlar.
Hiç sorma ya, bu oyunları yapan da bu oyuna Robux.
Oh, geçtim. Buradaki ne ya?
Hiçbir fikrim yok.
Bardak. İçine bakalım. Boş. Boş.
Oo, içinden şeye düşüyorsun herhalde.
<laughs> Evet. Bakayım. Oo, burada tahmin etmece hangisi sağlam?
Hangisi sağlam? Aa, çocuk maviden gittiğine göre sağlam. Takip et işte. <laughs>
Ben mor. Mor mor mor. Ben önceden onu oynamıştım. Mor mor.
Öbür tarafta da kapı var. Bu kapıyı da mı tahmin ediyorsun?
Her yer buradan da geçtim. Aa, burada bunu lazerin geçmek için bir şey bulmam lazım.
Anladım.
Bu.
Bastın ve açıldı mı?
Açıldı, kaçıyorum.
Helal sana.
Oo, burada diş.
Bunlar yakalıyor mu bizi?
Bak, adam dişleri çıkarıp buraya koymuş dişlerini.
Ne yapıyor bize? Ham ham mı yapıyor bunlar Anıl?
Deyince ölüyoruz.
Deyince ölüyoruz.
Burada da su bardağı var.
Pat diye yakalamıyor değil mi bizi?
Yok. Hemen bu kapıdan da geçtim. Korkuyorum. Aa, bak buradan direkt geçmeyin. Şurada bir havalandırma var. Oradan geçin.
Aa, hemen kısa yol mu?
Hayır. Bak buraya oldu mu? Ha, oldu mu? Bakayım. Yok, hala olmadı.
Adam ne izliyor ya orada?
Dur, burada mıydı? Ha, buradaysan buna basmamız. Bunu oraya koyacağız. O boşluğa. Sonra da oradaki şeyler gidecek. Hepsi direkt geçebileceğiz. Allah.
Yürü be. Kısa yolları da çözmüş bak Anıl'a bak sen.
Çünkü önceden oynamıştım. Bak ne güzel yaptık.
Helal.
Ama buradakiler de kırmızı kırmızı.
Duvara süs yapmışlar herhalde, ne bileyim ben.
Ben de ne bileyim. Aa, burada da Roblox'ta bir şey var. Burada kutuların üstünden atlayacağız. Kolay.
Kolay be ama. Bir düşte gör güleyim.
Hepsi kolay. Ben o kadar çok parkur geçtim ama havalandırmadan gidecekmişiz.
Gene mi havalandırmadan?
Evet. Bazı parkurlarda da böyle şey var. Havalandırma labirent var.
Ne diyorsun?
Hangisinden geçeceğiz? Bazıları öldürüyor. Bu mu? Bu mu sence?
Sen kendin tercih et, ben anlamam.
Bilmem.
Gir bundan gitsin.
Şu.
Aha öldüm. En başa gelmiyorsun değil mi?
Yok ya, bunu checkpoint'e bastım.
Ha iyi Allah'a şükür.
O zaman bu.
<laughs>
<laughs> Vıcık vıcık ölüyorum. En sondaki olmaz. Öyle kolay olmaz herhalde. Bir deneyeyim.
Bu.
Yok.
Bu mu?
Bu kapalı.
Ha kapalı kapalı.
O zaman bu.
Aha sonunda Allah'a şükür.
Sonra buldum. İkisini de öldüm.
<laughs>
Artık bir geçelim değil mi? O kadar öldük. O burada da renkler var.
Burada ha, şeylere dokunmuyorsun, sadece tahtaya dokunuyorsun.
Diş macunu. Sanırım diş macunu.
Diş macunu ile bize şey mi yapmış? Engel mi yapmış?
Oo, bu bizi yiyecek, ben biliyorum.
Oo.
Buralardan geçelim. Bunların hepsi kırmızı kırmızı bir şeyler. Anlamadım ben de.
Buradan mı geliyorsun şimdi?
Bak ne yiyecek.
Bunun ağzının içine mi gireceğiz?
Oh, yedi beni.
Oha.
Ve her parkurlarda niye birinin ağzının içine giriyoruz ki?
Bu ne be? Adamın ağzının içinde ne işimiz var bizim?
Iy. Adamın dişlerini de gördük sarı sarı. Buradaki adamın içinde niye lazer olsun ki bir adamın içinde?
Oha. İyi.
WASD'ye geçtim. Tır.
Oha. Kardeş çok tehlikeli ha.
Böyle geçiyor.
Dikkat et.
Ben böyle geçiyorum.
Koş.
Koş. WASD ile geçiyorum.
Koş. Helal.
Tamam. Burası. Oo, yediği şeyler. Bu ne?
Elma falan herhalde, ne bileyim.
Hayır, bu elma. Bu da muz.
Muz. Bu da kabuğuyla mabuyla yutmuş maşallah.
Maşallah yani bütün bir kemik.
Nasıl bir mide varsa adamda.
Kaburga mı ne?
Adamın kaburgalarından yukarı tırmanıyoruz şu an.
Ay.
Nereden çıkacağız Anıl?
<laughs>
Anıl nereden çıkacağız hiç bunu?
Anneciğim. 7 yaş benzeri. 7 yaşında küçükler izleyemezdi.
Evet.
Bu son yer biliyor musun?
Son yer mi?
Hı, geçiyorum.
Geç gitsin.
Ay. Midem bulandı.
Ne bulduysa yemiş maşallah.
Ve son yere geldik. İşte bak en baş yer.
İyi tuvaletten çıkmadık.
Baksana en baş yer. Bak merhaba.
Hello.
Ve oyunun en son yerinde de bak diğer oyunda var. Ben bunun diğer oyununa gelmiştim.
Gelmiş miydi?
Bir tane Tycoon ama çok zor. Çok pahalı yapmış burada.
Burası neresi? Kaçtığımız yerin bahçesi mi?
Bak size bir şey göstereyim.
Bak şu, baksana oynadığımız yerler buradaymış.
Aa.
Tüm her şey burada. Mesela o tuvalet aslında havada duruyormuş ya.
<laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Anıl bir parkuru daha tamamladı. Anıl'a teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.